Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur Yaşasın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Bugün Antalya Havalimanı'nın içerisindeyiz. Ne yapıyoruz? Antalya Havalimanı içerisinde ne yapıyoruz? Niye geldik biz buraya? Niye buradayız? Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Ben size detayları fazla anlatamadım çünkü girişimi, her şeyimi ben internetten, yani bilgisayar, telefon üzerinden yaptığım için o yüzden her şeyi anlatamadım. Ama şu anda girişimi yaptık. Şu anda sizlere hemen söylüyorum neden biz buradayız. Ben hemen şöyle kameramı ters çevirip sizlere göstereyim Antalya Havalimanı içerisinde nasıl. Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi iç hatlarındaki havalimanındayız. Bizim boarding kapımız, yani gate kapımız yani 7 numara. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'a neden gideceğiz? Siz belki hani kanal olarak hani kendi kanalıma video atmamıştım ama diğer kanalımızdakiler biliyor. Drone'umuzu kırmıştık arkadaşlar. Bu yüzden İstanbul'a drone'u yaptırmaya gidiyorum. Drone'u yaptırmaya giderken de zaten sizlere böyle bir video çekmek istedim. Aa, burası ne güzelmiş ha. Teknoloji malzemeleri falan var. Wireless'li powerbank'ler falan var. Bak güzelmiş. Evet, biraz şöyle dolaşalım. Ben gelip buraya bakarım zaten. Dikkat çekici şeyler var. Bakayım burada. Burada da enteresan enteresan şeyler var. Evet. Şimdi neden gidiyoruz? Yani neden gittiğimizi söyledim size. Drone'u yaptırmaya gideceğiz arkadaşlar. Drone'un kamerasını kırdık gimbal ile beraber. O yüzden drone'u yaptırmaya gideceğiz. Ve giderken hani nasıl olacak, nasıl bitecek size bunların hepsini anlatacağım. Ama giriş, bu bilet kısmını ben size anlatamadım. Onun sebebi de şu. Şu anda bakın neredeyiz. Hemen göstereyim size. Camlar çok pis ya. Hiç mi temizlemezsiniz arkadaşlar? Pegasus'la gideceğiz. Girişleri falan size anlatamadım. Anlatamamam sebebi arkadaşlar, bütün her şeyi ben telefondan yaptım. Hani biletimi telefondan aldım. Ondan sonra biletimi check-in'i telefondan yaptım. Yukarı çıkarken bilet, yani yeniden bir kağıt tasarrufundan dolayı check-in'i telefondan yaptığın için bir kare kod veriyor. O kodu okutuyorsun. Onu o şekilde oradan yaptık falan filan derken hiçbir şekilde hiçbir kart vermedim, almadım. Hatta gidip bu şeyde de aşağıdaki hani bu size bilet verilen yer var ya, orada da dahi beklemedim yani. Direkt ben yukarı çıktım. Kimliğimi gösterdim. Telefonumdan kare kodunu okuttum. Ondan sonra şimdi sırayı, yani uçağımızın gelmesini bekliyoruz. Uçağımız da büyük bir ihtimal buraya gelecek ki kapımız burası.
Bugün İstanbul'a gideceğiz. Şu anda saat 6, yani saat 4.30-5 civarlarında. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da yarın Cuma, bugün Perşembe. Yarın Cuma, Cuma günü gideceğiz, drone'umuzu yaptıracağız. Cuma günü de orada kalacağız. Daha sonra da Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı var biliyorum ama eğer uçuşlarınız varsa izin hani fazla sıkıntı olmuyormuş. Çünkü evime geleceğim. Evime geleceğim için de bundan dolayı sıkıntı etmiyorlarmış. Cumartesi günü zaten size yine ne yaptığımı, ne ettiğimi bunların hepsini teker teker sizlere göstereceğim. Dediğim gibi şimdi uçağımızı bekliyoruz. Antalya'da hava güneşli. Şöyle zaten görüyorsunuz dışarıyı. Felaket yani, çok güzel bir hava var. İstanbul'a gittiğimizde bu şekilde tişörtle duramayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İstanbul şu anda <laughs> bayağı soğuk. Belki bilen arkadaşlar vardır. İstanbul'daki abonelerim de var zaten, biliyorlar. İstanbul bayağı soğukmuş. 12 derecelerde falanmış, rüzgar esiyor falan filan dediler. Onun için burada böyle tişörtle sırtımda montum var hemen. Montumda da hem deri montum, yani montumda derken çantam var. Çantamda hem deri montum hem de bir tane sweatshirt'üm var. Onları giyeceğiz. O şekilde orada herhalde bir günümüzü <laughs> geçireceğiz inşallah. Aksi bir durumla karşılaşıp da oradan geri hüzünlü bir şekilde geri dönmeyiz diyerekten tahmin ediyorum. Bekleyelim bakalım ne olacak ne bitecek. Daha sonra zaten sizlere hem uçağımızın kalkarken hem uçağın içini hem uçağın kalkarken hem de inerken sizlere hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, uçağımız yanaştı. Şöyle göstereyim. Cam çok pis ya. Önümdeki cam çok pis. Uçağımız yanaştı. Valizler iniyor mu, biniyor mu, ne yapıyor anlamadım. Herhalde bu gelen uçak, gelen uçakla geri dönüş yapacağız. Birazdan biz de hemen boarding'e, pardon, uçağa biniş yapacağız herhalde. Çünkü 25 dakika kaldı. Uçağa biniş yapmamız lazım. Uçağı temizleyecekler mi? Ne yapacaklar? Sprey mi, temizlik falan filan bir şeyler yapacaklardır inşallah. Korkuyorum ben. Normalde İstanbul'a gitmeyecektim ama sırf bu şeyden dolayı, pandemiden dolayı mecburen gitmem lazım. Yani drone yaptırmam lazım. Drone 2 aydır evde yatıyor.
İnşallah şeyde yapıyorlardır. Dezenfekte falan da yapıyorlardır uçağı. Evet arkadaşlar geldik. Bir sürü insan burada bekliyor. Şu anda uçağa doğru yürüyoruz. Ben bütün her şeyi bilgisayardan, yani daha doğrusu telefondan yaptığım için HES kodunda bir sıkıntı çıktı. Eğer isterseniz siz benim gibi uğraşmayıp direktmen hani buraya gelip buradan şeyden yapabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim? Check-in yapmak için havalimanına gelip havalimanından check-in yapabilirsiniz. Çünkü ben buradan yaparken biraz sıkıntı çektim. Biraz beklettiler. Daha sonra işte HES kodunu falan sorgulattırdılar. Dedim HES kodum var. Yeniden HES kodu almanız lazım dediler. Dedim hani yeniden HES kodu vermez biliyorum çünkü. Ondan sonra zaten yeniden girdiler, biraz uğraştılar, ondan sonra baktılar oldu. İçerisi böyle 18. Evet. Evet, şöyle hemen tam pervane katında oturdum şansımıza. İnşallah <laughs> bu pervane, pardon, kanatın tarafında oturduğumuz için çok sallantı oluyor. İnşallah olmaz. Bir saatlik yol gerçi, fazla bir şey değil ama sıkıntı çekmeyiz inşallah. Çok fazla yabancı misafir var. Böyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı.
Değerli misafirlerimiz, emniyet kartlarını önünüzdeki koltuk cebinde göreceksiniz.
Şu anda hala bilgilendirme yapıyorlar.
Acil durumlarla ilgili talimatları ve önemli bilgileri içeren emniyet kartları kalkış öncesi incelemenizi rica ederiz.
Burası iç hatlar. Diğer tarafta dış hatlar. Birinci terminal olarak geçiyor.
Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur. Bunların ikisi ön bölümde, dördü orta bölümde, ikisi arka bölümde yer alır.
Kanat bölümündeyiz şöyle.
Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek olan ışıklar, kapı üzerlerinde ve çıkış bölgelerinde, tavanda ve koridor boyunca yerde bulunmaktadır.
Bu üçüncü mü dördüncü mü ne bilgilendirme yapıyor işte.
Kemerinizi bağlamak için metal ucu tokaya takıp ipin, kemerin ucunu çekerek belinize göre ayarlayın.
Evet, uçuşa başladık şu anda. Haydi bismillah. Hop.
Baba, havadayız artık. Antalya böyle işte arkadaşlar. İşte güzellik budur ya. Kusura bakmayın, uçağın kanadı gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Kenarlardan Antalya'nın diğer kalan tarafları da gözüküyor. Baya baya yükseldik. Bu arada böyle servis yapmaya başladılar. Şimdi her türlü şey var herhalde ama ücretli mi değil mi orasını bilemiyorum. Evet arkadaşlar, aldık suyumuzu. Su yani bir sürü içecek vardı da su 33'lük 330 milimlik küçük su aldım zaten. Spor yaptığım için zaten kola, Fanta, Sprite herhangi bir şey içemiyorum. Daha sonra kahve uçuşlarda içmiyorum. Sıkıntı oluyor. Şöyle yapacağım. Satıyorlar tabii ki bunu. Havalimanı yani şeyin içerisinde olduğumuz, uçağın içerisinde olduğumuz için de bu küçük suyu 4 liraya aldık arkadaşlar. 4 TL. <laughs> Şaka gibi değil mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Normalde önceden veyahut da önceden demeyeyim, Turkish Airlines'ta falan gittiğimde bir yere uçtuğumda içecek yiyecek ücretsizdi. Hatta İstanbul'a bir kere uçmuştum ben Turkish Airlines'ta. O zaman bile yani yiyecek içecek her şey vardı. Alkolünden tutun hani meşrubatına kadar. Ondan sonra sabah kahvaltısında verilen sandviçler falan filan, yani her şey ucuzdu. Ya ucuz diyorum pardon. Her şey ücretsizdi. Ama Pegasus'ta o şekilde değil. Ücretli. Su 4 lira. Bilmiyorum diğer içecekler ne kadar. Artık herhalde bira 20 lira falan. Ne bileyim kola artık 10 lira falandır diyerekten tahmin ediyorum. Artık 8-10 lira falandır diye tahmin ediyorum ki bu kadar küçüklükteki bir su 4 lira olduğuna göre diğerlerini siz düşünün. Bu şekilde. Açalım da su içelim. Hatta hap içeceğim ben. O yüzden aldım yani bu suyu da.
Evet arkadaşlar, o kadar fazla net gözükmüyor ama İstanbul'a şu anda geldik. Ama havadayız hala. Suyumuzu şöyle bir çakalım. Birazdan Sabiha Gökçen Havalimanı'na ineceğiz. Çok güzel gözüküyor. Bir de burayı gündüz görmek var ya. Enfes, yemin ederim enfes. Mis gibi. Neyse hadi bakalım bir inelim de iniş yaparken de göstereceğim size nasıl indiğimizi. Şu anda iniş yaptık. Çok şükür Allah'ın izniyle sapasağlam indik. Antalya, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelmiş bulunuyoruz. Birazdan ben çantamı alıp direktmen çıkışa gideceğim. Hava soğuk dediler. Sweatshirt'ümü ve deri montumu giymem lazım üstüme. Çıkacağım tuvalette onları giyineceğim. Hatta tuvalete bile gerek yok. Alacağım zaten, bakalım dışarıda durum nasıl. Hala tişörtleyim. <laughs> Soğuk değil. Bana göre. Hatta bir tık. Bilemedim. O yüzden birazdan giyeceğiz ama yine de üstümüzü. Çünkü hasta olmayalım. Böyle boş bir yer bakıyorum ama sanırsam yok. Çıkışa gidip çıkışta giyelim arkadaşlar. Sonunda inebildik. İndik hatta şöyle söyleyeyim. Şimdi dışarı çıkacağız. Havaş'a bakacağız. Havaş nerede? Ona göre Havaş'la beraber eve gideceğiz. Hatta evimizin yanına doğru herhalde. Yani yakınlarına gidiyor sanırsam. Oraya doğru gideceğiz. Giydim. Deri montum, sweatshirt'ım. Biraz soğuk evet ama hani o kadar fazla değil. Durumlar bu şekilde. Gelelim mi videomuzu kapatmaya? <laughs> O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like tuşuna basmayı unutmayın kesinlikle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bay bay.